Değerli dostlar, hepinize Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerine olsun. Bugün sizlerle tarihin akışını değiştiren, bir medeniyetin doğum sancısını başlatan o en kritik ana, o nefes kesen kaçışa ve o ilahi korumaya yolculuk edeceğiz. Daha önce sizlere dağları zikre getiren sesi, demiri hamur gibi yoğuran eli, kainatın sonunu getirecek o suru anlattık. Ama bugün ne orduların ne de meleklerin kılıçlarının konuştuğu bir anı anlatacağız. Bugün Allah'ın en kudretli korumasının bazen en zayıf, en narin varlıkların ardına nasıl gizlendiğinin hikayesini konuşacağız. Bu bir göçün, bir hicretin hikayesidir. Ama bu sadece bir yerden bir yere gitmek değildir. Bu, zulmün kalbinden kurtuluşa, karanlıktan nura, ölümün çemberinden hayatın merkezine yapılan bir yolculuktur. Bu, iki dostun bir mağaranın karanlığında tüm dünyanın onlara karşı birleştiği o anda fısıltıyla söyledikleri o ebedi cümlenin hikayesidir. Lâ tahzen innallâhe me'anâ, yani üzülme, Allah bizimledir. Bu Sevr mağarasının mucizesidir. Her şey Mekke'de zulmün ve kibrin merkezi haline gelmiş o mecliste Darün Nedve'de başladı. Şehrin ileri gelenleri o yeni dinin ve onun elçisinin putlarını deviren, düzenlerini bozan o tek Allah çağrısından bıkmıştı. Artık sürgün veya hapsetmek yetmiyordu. Kesin bir çözüm istiyorlardı. O gece iblisin yani şeytanın insan suretinde aralarına katıldığı rivayet edilen o mecliste tarihin en kanlı kararlarından biri alındı. Dediler ki, onu tek bir kişi öldürürse kabilesi kan davası güder. Çözüm şudur. Her kabileden güçlü, gözü pek birer genç seçelim. Onlarca kılıç aynı anda onun evini bassın ve hep birlikte vursunlar. Böylece kanı tüm kabileler arasında dağılır ve ailesi tüm Mekke'ye karşı savaşmayı göze alamaz. Plan kusursuz görünüyordu. Düzinelerce kılıç tek bir bedene yönelecekti. O gece İslam'ın ve onun elçisinin son gecesi olacaktı. Evi çepeçevre sarıldı. Kılıçlar kınlarından sıyrıldı, nefesler tutuldu ve şafağın sökmesi o kanlı baskının işareti beklendi. Ama onlar bir plan yaparken, planların en hayırlısını yapan Allah Celle Celaluhu, elçisine o ilahi emri çoktan fısıldamıştı.
Hicret vakti gelmiştir. Elçi o gece yatağına kendisini feda etmekten bir an bile çekinmeyen o genç kahramanı Hazreti Ali'nin Ali'yi radıyallahu anhu yatırdı, kendi hırkasını üzerine örttü ve o suikastçıların arasından Allah'ın onların gözlerine indirdiği bir perde sayesinde Kur'an'dan ayetler okuyarak sessizce süzülüp geçti. Onlar kapının önünde birini öldürmek için beklerken asıl hedef çoktan yola koyulmuştu. İlk hedef her zaman olduğu gibi en yakın dostunun, o en sadık yoldaşının, Sıddık'ın, Hazreti Ebubekir'in eviydi. Plan hazırdı. Aylardır bu yolculuk için develer hazırlanmış, yollar planlanmıştı ve planın ilk adımı dehanın ta kendisiydi. Tüm Mekke onların kuzeye yani Medine'ye, Yesrib'e doğru kaçacağını biliyordu. Bütün yollar, bütün geçitler o istikamette tutulmuştu. Ama o iki yoldaş, elçi ve sadık dostu tam tersi istikamete yürüdüler. Kuzeye değil, Mekke'nin güneyine, sarp, kayalık ve kimsenin sığınmayı aklına getirmeyeceği o dağa, Sevr Dağı'na doğru tırmanmaya başladılar. Bu, takipçileri şaşırtmak için yapılan akıl dolu bir stratejiydi. Yolculuk, zifiri karanlıkta, patikası bile olmayan sarp kayalıklar üzerinde başladı. O sadık dost, Allah'ın elçisine bir zarar gelmesin diye bazen onun önünde yürüyor, yolu kontrol ediyor, bazen arkasında yürüyor, bir takipçi var mı diye kolluyordu. Rivayet edilir ki o keskin kayalar o sadık dostun ayaklarını parçalamıştı. Kanı Sevr'in kayalıklarına damlıyordu. Ama o acısını değil, yanındaki o mübarek emaneti korumanın derdindeydi. Nihayet bitkin bir halde dağın zirvesindeki o küçük, karanlık kovuğa, Sevr mağarasına ulaştılar. Mağara karanlık, nemli ve tekinsizdi. O sadık dost, elçinin içeri girmesine izin vermedi. "Dur ya Resulallah" dedi. "Önce ben gireyim. İçeride sana zarar verebilecek bir haşerat, bir yılan varsa zararı bana dokunsun." İçeri girdi. Cübbesiyle, elleriyle o karanlık mağaranın zeminini temizledi. Etrafta akrep veya yılanların girebileceği ne kadar delik varsa hepsini tek tek buldu. Cübbesinden parçalar yırttı ve o delikleri tıkamaya başladı. Tüm delikleri tıkadı ancak bir tanesi açık kaldı. Onu tıkayacak bir bez parçası kalmamıştı. Hiç düşünmedi. O son deliğin üzerine kendi ayağının topuğunu bastırdı ve sonra en değerli misafirine "Şimdi girebilirsin" dedi.
Elçi içeri girdi, yorgunluktan bitap düşmüştü. O karanlık ve soğuk mağarada en güvendiği dostunun dizine mübarek başını koydu ve derin bir uykuya daldı. Dışarıda Mekke'nin en usta iz sürücüleri ödül için her taşı kaldırırken, içeride o sadık dost ayağının altındaki o deliği kapatmış, kımıldamadan duruyordu. Ta ki o delikten gelen keskin bir acıyı hissedene kadar. Bir yılan veya bir akrep ayağını sokmuştu. Acı dayanılmazdı. Zehir vücuduna hızla yayılıyordu. Ama o sadık dost kımıldamadı. Dizinde yatan, kainatın en kıymetli emaneti uyanmasın diye canının acısını içine gömdü. Dişlerini sıktı, terledi ama tek bir ses çıkarmadı. Ancak gözlerinden süzülen bir damla yaşa engel olamadı. O sıcak gözyaşı tam da dizinde uyumakta olan elçinin mübarek yüzüne damladı. Elçi o gözyaşının sıcaklığıyla uyandı. Başını kaldırdı ve dostunun acı içindeki yüzünü gördü. "Ne oldu sana ey Ebu Bekir?" diye sordu. O sadık dost durumu anlattı. Elçi bir an bile tereddüt etmedi. O zehirli yarayı gördü ve üzerine Allah'ın şifa olarak lütfettiği mübarek tükürüğünden sürdü. Mucize o anda gerçekleşti. Acı bir anda kesildi. Zehir etkisini yitirdi. O sadık dostun kalbi hem acıdan hem de bu mucizeden dolayı hızla çarpıyordu. Sevr Mağarası daha müşrikler gelmeden ilk mucizesine, sadakatin ve şifanın mucizesine tanıklık etmişti. Üç gün boyunca orada kaldılar. Dışarıdaki dünya deliye dönmüştü. Baskın yapılan evde elçiyi bulamayan, yatağında Hazreti Ali'yi görünce çılgına dönen müşrikler her yere haberciler salmıştı. Ödül büyüktü, tam yüz deve. Mekke'nin en usta iz sürücüleri, Kürz bin Alkame gibileri her kum tanesini, her kayayı inceleyerek iz sürmeye başladılar. Ve o kaçınılmaz an geldi. O iki yoldaşın ayak izleri kuzeye değil güneye gidiyordu. İzleri takip ettiler, tırmandılar, tırmandılar ve sonunda Sevr Dağı'nın zirvesine, o küçük mağaranın tam ağzına kadar geldiler. İçeride o iki yoldaş dışarıdaki o kaba sesleri duyuyordu. Kılıçların kayalara sürtme sesini, atların huysuzlanmasını ve aralarındaki o küfürlü konuşmaları. O sadık dost Hazreti Ebu Bekir, kalbinin yerinden fırlayacak gibi olduğunu hissetti. Korkusu kendi canı için değildi. Korkusu yanındaki o mübarek emanet içindi. İslam'ın son umudu, Kureyş'in kılıçlarının sadece birkaç adım ötesindeydi. Titreyen bir sesle elçinin kulağına fısıldadı. "Ya Resulallah, bizi yakaladılar."
Vallahi eğer içlerinden biri eğilip sadece ayaklarının ucuna baksa bizi görecek. Bu, mantığın, matematiğin ve insan aklının bittiği andı. İki kişi dışarıdaki onlarca silahlı adama karşı küçük bir kovukta kapana kısılmıştı. İşte o an elçi sallallahu aleyhi ve sellem başını o sadık dostuna çevirdi. Sesinde ne bir korku vardı, ne bir endişe, ne de bir panik. Sesinde sadece arş-ı alaya dayanan sarsılmaz bir imanın verdiği o ilahi sükunet vardı. Lâ tahzen, innallâhe me'anâ. Üzülme, şüphesiz Allah bizimledir. Bu cümle bir teselli cümlesi değildi. Bu bir gerçeğin ilanıydı. Bu, o anda orada olanların iki kişi olmadığını ilan etmekti. O sadık dost bu cevabı duyduğunda kendine geldi ve elçiye sordu. Biz iki kişiyiz, onlar ise onlarca. Hazreti Muhammed o ebedi dersi verdi. Üçüncüleri Allah olan iki kişiyi sen ne sanıyorsun? Dışarıdaki müşrikler tam mağaranın ağzındaydılar. İçeri girmek için tek bir adımları kalmıştı. Ama durdular. Gördükleri manzara karşısında dona kaldılar. Mağaranın ağzı sanki oraya asırlar önce dokunulmuş gibi kusursuz, taptaze ve tamamen örülmüş bir örümcek ağı ile kaplanmıştı. Ağın üzerinde sabahın erken saatlerinden kalma çiğ damlaları parlıyordu. Bir insanın bu ağı bozmadan içeri girmesi imkansızdı. Ve dahası, tam o ağın önünde, mağaranın girişindeki küçük bir girintiye bir çift yaban güvercini yuva yapmıştı. Dişi güvercin sakince yuvasında yumurtalarının üzerinde oturuyordu. Müşriklerin lideri içeri girmek için hamle yapan adamlara bağırdı. Deli misiniz? İçeri bakmanıza ne gerek var? Görmüyor musunuz şu ağı? Bu, Muhammed doğmadan önce bile burada olmalı. Ya şu güvercinlere ne demeli? Eğer içeri biri girmiş olsaydı, bu kuşların burada böyle sakince durmasına imkan var mıydı? İz sürücüleri ayak izlerinin tam burada bittiğini söyledilerse de, gözleriyle gördükleri bu mantıklı delil karşısında ikna oldular. İz sürücü bugün yanıldı dediler. Burada olamazlar. Homurdanarak, lanetler okuyarak geldikleri gibi geri döndüler. İçerideki o iki yoldaş dışarıdaki seslerin yavaşça uzaklaştığını duydu. Mucize, Cebrail'in ordularıyla gelmemişti. Mucize, yerin yarılmasıyla da gelmemişti.
Allah Celle Celaluhu en sevgili kulunu ve onun dinini korumak için en kudretli, en düşmanlarına karşı en zayıf, en narin askerlerini göndermişti. Bir örümcek ve bir çift güvercin. Bu, ilahi kudretin en zarif, en ince tecellisiydi. Allah, dilerse en zayıf olanı en güçlüye galip kılardı. O, örümcek ağıyla demirden kalkanlardan daha güçlü bir koruma sağlayabilirdi. O iki yoldaş tam üç gün o mağarada kaldılar. Takip tehlikesi tamamen geçtikten sonra karanlıkta girdikleri o mağaradan yeni bir medeniyetin kurucuları olarak aydınlık bir günde çıktılar. Sevr Mağarası sadece saklandıkları bir taş yığını değildi. O mağara bir imtihan okulu olmuştu. O mağara sadakatin şifayla, korkunun teslimiyetle, mantığın ise ilahi mucizeyle imtihan edildiği yerdi. O mağara, iki dostun üçüncüleri olan Rableriyle aralarındaki bağı tüm dünyaya ilan ettikleri yerdi. Oradan ayrıldıklarında artık kuzeye, Yesrib'e doğru yola çıktılar. Ve o Yesrib, onların gelişiyle aydınlanmış şehir, yani Medine-i Münevvere oldu. Bu kıssa bize bin dört yüz yıl öteden seslenir. Hayatınızın en karanlık mağarasında, en köşeye sıkışmış anınızda, tüm dünya size karşı birleştiğinde ve düşmanlarınız kapınıza dayandığında, eğer onun yolundaysanız asla korkmayın. Üzülme, şüphesiz Allah bizimledir. Bu sarsılmaz iman ve teslimiyet hikayesinde bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Eğer bu kıssadan etkilendiyseniz, lütfen videomuzu beğenmeyi ve bu manevi an hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bu gibi daha nice ibretlik ve manevi kıssayı birlikte keşfetmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun.